Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an neredeyim? Daha önceden de bildiğiniz video çekmiştik. Araba kiralama videosu. Çağanların oradayım. F L Orlando Car Rentals. Bugün onlar bir evente, bir araba şovuna ev sahipliği yapıyorlar. Yeni bir iş modeline geçiyorlar. Sonra da bakarız ne gösterebilirsek gösteririz. Gökte drone. Drone da uçuruyoruz. Öyle şöyle bir Camaro var, görüyorsunuz. Çok güzel. Sonra burada bu Cobra mı diyorlar bunlara? Mustang'lerden var. Gerçekten başarılı. Sonra kırmızı. Burada da bir tane Infiniti var. Böyle bir Dodge S R T'ymiş. Şimdi tanıdık bir araba olduğunu göreceksiniz. Nereden? Plakadan ve imzadan. Bu da Ünsal abinin arabası. Burada bir Supra var. Ünsal abi de burada demişken Ünsal abi evet karşımızda. Ünsal abi, sevgili babam, nasılsın?
Selam gençler. Sağ ol güzelim. Sağ ol.
Ya Ünsal abi diyor, bir daha açıklayayım da niye Ünsal abi diyorlar. Sen herkesin abisi olduğun için burada değil mi?
Sağ olsunlar.
Orlando'nun sevilen bir abisi Ünsal abi.
Herkesin abisi, amcası, babası.
<laughs> Evet.
Sağ Allah eksik etmesin.
Amin. Nasılsın?
Gençleri seviyorum.
Gençler de seni çok seviyor.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar. Çok güzel insanlarla tanıştık.
Evet.
Bayağı bir yazıştığımız gençler de var. Sağ olsunlar.
Aha. Aha.
Türkiye'ye gelince ziyaret edeceğim hepsini.
Öyle mi? E, vakit yeter mi ya?
Tabii tabii.
Çok var sevenin. Nasıl yetişeceksin hepsine?
Artık olduğu kadar.
<laughs> Olduğu kadar.
<laughs> Nasipse.
İyi babam, ne yapıyorsun?
Şükür babam. Ortalık güzel. Harika.
Güzel değil mi? Daha yeni başlıyor.
Daha da güzel olacak.
Evet. altı dediler de burada da hep bu sonradan geliyor. Herkes az solist.
Anca anca.
Herkes bir yarım saat sonra geleyim diyor. Benim arabam daha az solist arabası diyor.
Aynen aynen.
Öyle geç geliyorlar herhalde.
Dikkati çeksin diyorlar. Evet.
Sen ne yapıyorsun başka baba?
İyi babam, çalışıyoruz. İşte smoothie yapmaya devam.
Smoothie yapmaya devam. Vitamin, vitamin var.
Ee, hayat güzel. İşten sonra da torunlarımla bir aradayım.
Ha, öğle arası da kaçamak yapıp geliyorsun bazen.
Çocuklarımla. Aa, tabii. üç saat lunch yapıyorum. üç saat iki torunumu seviyorum.
Aha. Evet.
Onlarla hayat daha da güzelleşiyor.
Süper, süper.
Full enerji işime devam ediyorum öğleden sonra.
Harika. Bu McLaren oluyor. Çağan Bey merhabalar.
Merhabalar, merhaba.
Mirlan Bey size de merhaba. Nasılsınız?
Milan Bey Mustang'ini konuşuyorduk. Yeni Mustang almış.
Mirlan Bey Mustang almış. Hayırlısı olsun.
Nazar değmesin.
Hayırlısı olsun. Oo, Rami Beyler de buradaymış.
Mirlan, bu, kimsin sen? Seni tanımayan var mı?
Ee, bilmiyorum abi, ben yani yaklaştım.
Ne yapıyorsun? Öğrenci misin?
Normalde öğrenci olarak gelmiştim. Sonra bıraktım okulu. Ya baktım çok e, zor geliyor.
Aha.
Bir de özellikle ödeme konusunda e, çok pahalı geliyor.
Aha.
Yani Amerika'da hele hele e, yurt dışından geliyorsan biliyorsunuz o muhabbetleri büyük ihtimalle.
Hı hı.
O yüzden e, mecbur kaldım bırakmaya. Yani şu anda sadece e, çalışıyorum.
Charlie Bey.
Oh, what's up my man?
Şu an double kamerasınız. Gözlüklerde de kamera var.
Öyle mi?
Ben de sizi çekiyorum. Ben konuştum her şeyi diye kaydediyorum hepsini diye.
Oo. Öyle mi? Şöyle devam edelim. Bunlar Çağan'ın kiraladığı arabalar. Bunu kaplattıkları arabalardan biri.
Ben de konuşamıyorum.
Şu kesinlikle ilginizi çekecek bir araba. Mustang'in yanında. How are you there?
That's okay. Hey, pretty good. My name's Paul.
My Charlie.
This is my wife, Patty.
Hi Patty, nice to meet you.
This is our nineteen seventy-one Cadillac Eldorado.
Hı hı.
Uh, it has a uh, five hundred cubic inch front wheel drive.
Hı hı. Hı hı.
Uh, it's about eighteen and a half feet long, seven and a half feet wide, and gets about nine miles to the gallon.
Wow. Nine miles a gallon.
<laughs> Yeah, so the story behind this car is we sat in the back of this car thirty-eight years ago when we got married.
<laughs> Oh my God. Uh-huh. Wow.
So I just got it, found it, and got it. So it's a beautiful car.
Awesome.
We love it. It rides really, really good.
Uh-huh.
And, um, you know, we're happy to have it. I appreciate you, man.
Awesome. Thank you so much for sharing your story.
You have a great day. Thank you.
Thank you.
All right.
Evet arkadaşlar, gördünüz, yetmiş bir modelmiş. Özel bir parça. Bu nikah arabalarıymış. Yıllar sonra kendisi satın almış. üç dört bin dolar harcamış. yedi bin dolara almış kayınbiraderinden. Şöyle göstereyim. Bu da G T iki bin beş modelmiş arkadaşlar.
It's still in the process of being restored and
Aha. Burada da bizimki tanıdık. Abla diyor ki içini aç. Yep.
oh, and you've got carbon fiber on the dash. I love that.
Yes, all carbon. All carbon fiber. It's not as clean, but this is the M twin turbo four point four, seven hundred horsepower. It's tuned.
Wow.
Yes. Yes.
It's beautiful.
Burada G T three R S. Burada da McLaren. Arkada Lambo. Güzel, güzel. Güzel. Bunları birazdan yakından göstereceğim size arkadaşlar. Ya bir arabaya her renk mi yakışır ya? Bir arabaya her renk yakışır mı arkadaşlar? Today is your birthday.
Yeah.
Faik'in birthday'indeydik. Bugün arkadaşımızın oğlu kendisi. Kaç yaşına girdin Faik?
Dokuz.
dokuz. Ne oldu? Harry Potter mı oldun sen bugün? Evet. Hangi arabaları seviyorsun? Burada en çok. Benim arabamı seviyor musun?
Aa.
Sevmiyor musun?
McLaren ve Lamborghini.
Sende maketleri var galiba, duydum. Doğru mu? Maket oyuncakları var.
Evet.
Değil mi?
Aferin sana ya. Happy birthday again. Aferin sana. Bir şey söylemek istiyor musun YouTube kanalına?
Herkes Bugatti alsın.
Herkes Bugatti mi alsın? Aa, bir tanıdık sima daha gördük.
İyice YouTuber oldum, bu ne hal ya?
Vallahi YouTuber yaptınız beni ya. İyi kardeşim. Senden ne haber? Hoş geldin.
Erdinç abi.
Merhaba. Charlie ben.
Memnun oldum.
Nasılsınız?
Erdinç, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bahsettiğimiz.
Memnun oldum.
Döndüm arayı, tak Ünsal abi seçtim orada.
Değil mi?
Vallahi billahi.
Böyle ak saçlı,
Kardeşim benim.
Tabii ki.
karizma.
Tabii ki.
Richard Gere var ya, Richard Gere gibi.
Bana benzetiyorlar onu.
Onu evet sana benzetiyorlar.
Onu bana benzetiyorlar lütfen yani.
Abi yendiniz bir sıfır. Çok vallahi hoşuma gitti. bir sıfır yenmesi güzel.
Çok güzel maçtı ya.
Anıl da geldi. Görmüş olduk. Şöyle. Burada daha arabalar geliyor. Evet. Daha arabalar geliyor. Azra, ne haber? You wanna say anything to my channel? Bir şey demek ister misin kanalıma? Demeyecek misin? Sen kaç yaşındasın onu söyle.
Beş.
beş yaşında mısın? Fiko, Fiko mu?
Fiko Fiko o da benim herif oturup.
Fiko çizdi. Allah Allah. E ne zamandır görmüyor değil mi?
Saldırdı vallahi.
Üstüne görünce atladı üstüne.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nasıl geçti yolculuklar?
İyi. Ver coşkuyu.
Kolonlar inletiyor.
Ver coşkuyu, kolonları inlesin.
Anıl hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Daha ilk gelir gelmez zaten Ünsal abiyle buluştuk.
Heh, evet.
Hemen takıldık ettik.
Aynen.
Evet.
Bilardomuzu oynadık.
Özlemiştik biz de, iyi oldu.
Özlem giderdik.
Çok iyi oldu.
Hemen arabasının arkada hemen fotoğraflar çekinildi. Yine
Heh.
Aynen, aynen.
klasik.
Süper.
İşler nasıl diye soruldu. Hal hatır soruldu.
Heh.
Bir İzmir'e gitmek var şöyle dedik.
Ayaküstü muhabbetimizi yaptık diyoruz.
Güzel hayaller kuruldu. Bir kordonda olmak var dedik şimdi.
İnşallah, inşallah.
Yazın.
Onlar da olacak diyoruz zaman zaman.
İnşallah.
İnşallah.
Güzel bir günün ardından bütün dostlarımıza selam söylüyoruz.
Selam söylüyorum.
Ve kendilerine iyi bakması için temennide bulunuyoruz.
Aynen.
Kendinize çok iyi bakın.
Herkese sevgiler.
Sen de bayağı uzun bir süreden sonra ilk kez Türkiye'ye gideceksin bu arada.
Sevgiler, saygılar. Evet, evet.
Kaç sene oldu?
üç sene falan oldu.
Ay maşallah. Niye yollamadınız?
üç sene. Her sene bir çocuk oluyor, bir şey oluyor. Çıkamıyoruz, gidemiyoruz.
Hem çocuk hem iş güç.
Seneye de çocuk olmasın.
Yok, bu sefer önlemlerimizi aldık.
İyi.
<laughs> Görüşürüz. <laughs> Evet.
Erdinç abi benim kendisi o da arkadaşım olur. Kendisi her türlü mutfak, kilim, halı dokuma.
Evet, Erdinç abimiz burada.
<laughs> Yok canım, onlar yok canım.
Onlar yok değil mi?
Yok.
Yok.
Ama
Mobilya üzerine bütün işleri yapıyoruz. Herkesi bekleriz.
lazım olursa yani ustamız cepte.
Evet.
Kendisi Kırgızistan'ın gülü olup kendisi ay yüzlü olmasıyla ön plana çıkar.
Evet. Evet. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hadi. Haydi görüşürüz.
Allah için.
Ünsal abinin elini herkesin öpmesi şart zaten.
Evet. Teknik bir arızadan dolayı ses çıkmamış. Mikrofona bir şeyler olmuş. Bağlantı kopmuş o akşam.
Ne güzel de konuşmuştuk.
Maalesef. Evet, o kadar da güzel konuşmuştuk, kaydetmiştik. Bazı bölümler sessiz oldu. Teknik bir arıza yaşadık. Kusura bakmayın. Onun telafi amaçlı şu an Çağan'la beraberiz. Orada evet, buraya geldi bizler için.
Sırf sizler için geldim buraya.
Gelmişken işte köfte mefte onları da yemiş olduk. Mangal yaptık e, hafta sonu. Şimdi öyle gelmişken bu videoyu da çekelim dedik sizlere. Yetiştirelim bu haftaki videoya. Orada şimdi sesin kesildiği yerde ne konuşmuştuk? Çağanlar biliyorsunuz araba kiralama yapıyor. Hani biz nasıl Airbnb diyorsak Turo diyorduk onların işine de. Artık isim öyle kaldı. Turo, ama artık Turo değil. İşleri biraz daha büyüttüler. Direkt elden de verebiliyorlar. Web sitesinden verebiliyorlar. Önceden öyle bir imkan yoktu. Sigorta koşulları falan çok farklıydı. Şimdi araba sayısı arttıkça onlar da kolaylaştı.
Aynen öyle.
Farklı bir hani iş modeline daha girdiler. Onun yelpazesini açtılar daha doğrusu, öyle diyelim. Daha önce tanıdıklarımıza yapıyoruz diyordun.
Aynen.
Hatta tanırsınız İzmir'in sayılı zengin iş adamlarından Kaan eniştem.
Uncle Bey.
Uncle, bizim Uncle Kaan, o da bir tane araba aldı. İşletiyorlar Çağan onu. Ama artık bunu hani dışarıya da yapıyor. Şu an yabancılar da var, yatırımcı.
Aynen öyle. Çünkü daha resmileştik artık. Local firma değiliz artık. Hani Enterprise'da aynı software'ı kullanıyoruz. Enterprise'ın sistemindeyiz yani artık. Hani arabaları arttırmak için şu anda temelimiz çok sağlam artık.
Evet.
O yüzden artık limit yok yani.
Evet. Sky is the limit diyorsun.
Aynen, sky is the limit. Aynen öyle.
Yani böylece ne yapıyoruz? Şimdi burada yatırım yapmak isteyen mesela hani bana yazıyorlar. Abi işte elli bin dolarımız var, yetmiş bin dolar, altmış bin dolarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Hani o ev alma konusunda biraz sıkıntı oluyor piyasada. Hani ona yetmeyebiliyor öyle bir bütçe.
Aynen.
Ama hani bu tarz bir şeye yapılabilir değil mi? yirmi beş bine otuz bine olan minimum nasıl bir şey?
Aynen.
Hani siz, arabaları siz mi seçiyorsunuz?
Minimum aha, minimum şöyle bir şey, zaten belli bir fiyat aralığında yüzlerce araba var ama kiraya gitmiyor. Daha önce hani kendisinde fazladan araba olup hani satmayayım şu anda para etmiyor, siz manage yapar mısınız arabayı, kiraya verir misiniz? Öyle yaptıklarımız da olmuyor çünkü olan bir araba çok güzel bir araba ama kiraya gitmeyen arabalar oluyor. Biz kendimiz seçiyoruz zaten. Artık hani öyle rastgele arabalar almıyoruz.
Artık hangi araba ne yapar biliyorsunuz az çok.
Aynen, yatırım yapmak isteyen kişilerle zaten konuşuyoruz. Seçenekleri veriyoruz. Bizde olmayanlar şu anda hani daha çok bakıyoruz. Hani gidebilecek arabalar, bizde olmayanlar.
Evet. E zaten diğer bağlantılarınız da var, diğer firmalar da var.
Çeşit çeşit olsun.
Onlarla da görüşüyorsunuz. Hani az çok biliyorsunuz neyin ne olduğunu diye düşünüyorum ben.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok büyük firmalar var. Arkadaşlarım mesela üç yüz yetmiş üç yüz seksen arabalık bir tane firması var. Miami, Tampa, Orlando.
Sağ olsunlar hani işi rakip firma olarak görmüyorlar. Hep yardımcı oluyor onlar da.
Evet.
Sonuçta bizden çok önce başlamış insanlar, deneyimleri de var.
Brezilyalılar değil mi? Evet.
Brezilyalılar aynen A Z.
Evet. Evet.
Sağ olsunlar her şeyde yardımcı oluyorlar. Artık büyüdük tabii, işler değişebilir bilmiyorum da.
Evet.
Ama çok yardımcı oldular. Her neyse belli bir bütçe, biz minimum otuz otuz beş civarı arabalar bakıyoruz. İsmimiz daha luxury olduğu için, daha lüks arabalar olduğu için ekonomi arabalarımız var.
Hı hı.
Ama onu biraz da hani kenarda
E tabii aile oluyor.
soran olursa gitsin diye, ama asıl arabalarımız hep lüks arabalar.
Yedi kişilik araba soruyor. Evet. Evet.
Genelde otuz beş ile elli beş arası olan arabalar.
Evet.
Daha çok uçuk fiyatlı arabalarımız da yok.
Yani lüks derken egzotik demiyoruz. Daha orada değiliz.
Aynen.
İnşallah o da olur.
Affordable luxury car diyorlar biliyorsun.
Evet.
Daha böyle elde edilebilir fiyatlar.
Evet. Evet.
Çok egzotik arabalarımız yok da ileride dediğin gibi inşallah o da olur. Ama şu anda zamanı değil.
Biri Lamborghini alıp vereyim dese yapar mısınız? İşletir misiniz?
Tabii ki düşünürüz.
Yani, <laughs> yani minimum otuz otuz beş bin dolar diyorsun.
Aynen, aynen. Lüks klasmanına girecek arabalar.
Evet.
Yani minimum arabalarımız bizde biliyorsun. Yani Range Rover Evoque, Porsche Macan.
Evet. Evet.
Ondan sonra hani Mustang'lerin yeni kasaları falan.
Evet.
Hani daha lüks seviyesine giren arabalar.
İyi.
yüzde otuz management fee var.
Yüzde otuz management, işletme ücreti alıyorsunuz.
Aynen yüzde otuz management fee var. Aynen işletme ücreti oluyormuş.
Evet, işletme ücreti alıyorsunuz.
Aynen.
Şimdi bin dolar araba ciro yaptı. bin dolar ciro yaptı. Ee, üç yüz dolarını siz alıyorsunuz.
Örnek olarak.
yedi yüz doları sahibine mi kalıyor?
Aynen öyle. Aynen öyle. Öyle.
Oradan ne düşüyorsunuz? Yağdır, tekeridir.
Totalde şöyle bir şey. Aynen totalde şöyle bir şey. Biz yağ değişimlerini yapıyoruz sadece.
Hı hı.
Yüzde otuzun içinde ama şöyle bir şey var. Bizim teslimat ücretlerimiz oluyor havaalanına. Mesela adam havaalanından alıp havaalanına bırakmak istiyor.
Evet.
Onda da biz mesela ekstra fazladan çevrede duydum kendileri sadece firmalar tutuyor onu. Biz ondan da yüzde otuz alıyoruz. Hepsini tutmuyoruz onun da.
Hı hı.
Biz total cironun yüzde otuzunu alıyoruz. Hani şunu biz yaptık, bunun yüzde yüzü bizim. Emeğimiz şu, şu falan filan.
Abi ne kadar para yaptın?
Klasik muhabbet.
Yüzde otuz. Evet.
Ciro'nun yüzde otuzu aynen öyle. Yağ değişimi dahil fiyata.
Güzel. Evet.
Ondan sonra daha yeni arabalar aldığımız için hani mekanik olarak çok fazla sorunlarımız olmuyor çok şükür.
Garanti olabiliyor zaten değil mi çok?
Aynen öyle. Aynen öyle. Hani daha düşük bütçeli yatırım düşünen insanlar için hani otuz otuz beş bin dolara bir Amerika'da yatırımı olabilir.
Araba kendi üstlerine olacak.
Araba kendi üstlerine oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra hani Türkiye'den olanlarla da konuşulur. Hani kontrat olduğu sürece biliyorsun resmiyette hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Firma üzerine de alınabilir, elden kontrat da olabilir. Bu da bir seçenek.
Evet.
Evet.
Ama tabii onların üstüne olursa bizim için de daha iyi olur.
Tabii.
Hem kendi kafaları da rahat olur.
Evet. Çünkü soru geliyor çok. Abi işte Türkiye'den araba alabilir miyiz ya da ev alabilir miyiz? İkisi de burada mümkün. Hiç vizeniz olmasına gerek yok. Hayatınızda Amerika'ya gelip gelmemişsiniz, onun önemi yok. Ev de alabiliyorsunuz, araba da alabiliyorsunuz. Burada çok kolay o işlemler. Hani o konuda şey, ama vize alırken size bir faydası olmuyor. Onu da soruyorsunuz bazen. Hani öyle bir durum yok. Ama ne olur? Bir yatırımınız olur. otuz bin dolarınız, otuz beş bin dolar, kırk bin dolarınız varsa bir araba alıp, yine araba sizin kendi üstünüze, tekrar ediyorum. Sizin burada bir arabanız olur. İşletmeyi Çağan firması yapar. O da size her ay mı gönderiyorsunuz? Nasıl ay sonu?
Biz her ayın ilk haftası genelde beş ile on arası diyoruz.
Evet.
Kontratımızda o şekilde yazıyor zaten. Ayın genelde beşinde altısında gönderiyoruz yani.
Evet.
Maksimum onu yazıyor kontrat.
Evet. Yani her ay ne kazandığını görürsünüz. Tabii bir ay yavaş olur, bir ay hızlı olur.
Sigortası düşüyor. Yapılan şeyler düşüyor.
Turizmle de alakalı.
Sigortası düşüyor.
Hı hı.
Lastiği patlar, olsa olur, busu olur. Zaten hani elli altmış dolar halledilen şeyler, basit şeyler.
Tabii ki.
Onlar düşüyor faturasıyla. Ondan sonra her ayın genelde beşi altısında gönderiyoruz.
Güzel. Evet, bunu anlatalım dedik. Böyle bir imkan var. Hani Amerika'da bir arabam olsun, araba işleteyim, işletip oradan bir gelirim olsun diyorsanız böyle bir bütçe otuz otuz beş bin dolar minimum bütçeyle bir, iki, üç araba olabilir. Artık buna açıldılar. Bu şekilde dışarıya da açıldıkları için size böyle bilgi verelim istedim. Tamamen ücretsiz bir reklam yapmaktayım arkadaşlar. Arada sadece araba bineriz, yabancı değiliz.
Yabancı değiliz. Yabancı değil.
<laughs> Yok, gerçekten hani sizin de sorduğunuz sorular vardı. Zaten az önce gördünüz, e, araba buluşması hakkında söylenecek fazla bir şey yok. Çok güzel oldu. İlk defa orada oldu. Artık hani biraz açıldıkları için Aralık on bir.
Aralık on birde bir daha yapıyoruz. Aynen.
Bir de Aralık on birde bekleriz herkesi. Evet, ilk sefer olmasına rağmen çok güzel oldu. Güzel bir geri dönüş oldu. E, artık hani açıldıkları için, biraz daha büyümeye çalıştıkları için böyle bir reklam da güzel oldu sizler için. Az önce görüntüleri gördünüz.
elli arabalık yere yetmiş araba sığdırmışız.
Evet.
Bir de yarısını açmadık. Bu sefer bir dahakine biraz daha fazla açacağız. Gelmeyen çevreden de yedi sekiz kişi vardı gelemeyen.
Evet.
Onların hepsini sözünü aldık. Onlar da gelecek.
Süper. Umarım hani on bir Aralık'taki daha da güzel geçer.
Aynen.
O zaman
Türk arkadaşları da bekliyoruz. Fazla gelen olmadı Türklerden.
öyle mi?
Aynen.
Ha, o evet. Olmayabilir. Neyse, orasını bilmiyorum ben. Oraya geçelim. O konulara hiç girmeyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.